Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Bakalım bu neymiş? Bu bayağı iyi bir şeye benziyor aslında. Evet arkadaşlar. Aa, başlıyor arkadaşlar. Evet başladı. Evet arkadaşlar. Aa! Aa arkadaşlar. Bu bayağı güzelmiş. Aa! Kaçın. Arkadaşlar kaçın. Aa! Aa! Çarptım. Aa! Şöyle. Hayır. Aa! Neyse sıkıntı yok. Hop. Ya nasıl? Ya nasıl arkadaşlar? Ha? Hop. Oh be. Sonunda. Evet harikayız. Buradan sonra şuraya. Şuradan da buraya. Buradan da şuraya yetişirsem. Hop. Ve işte bu! Arkadaşlar mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Ben videoyu tekrar durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım hangisi çıkacak? Oo, bayağı güzel. Bu arada arkadaşlar sesim birazcık kısılıyor olabilir. Pardon. Sesimde o yüzden yani pardon, sesimde bir sorun yok aslında ama ben de bilmiyorum neden olduğunu. Neyse hadi başlayalım biz. 3 2 1 başladı. Hoppa. Hoppa. Hayır.
Hop ya. Neyse. Lan. Ya. Heh. Harika gidiyoruz. Hoppa. Ah. Neyse. Buradan kay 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 kay. Hoppa ve buradan da mükemmel bir şekilde yine geçiyoruz. Ve maç da zaten bitti. Yani oyun. Evet arkadaşlar, 20 kişi kaldı. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Aa, bak bu güzel aslında. Oo, ben bunu severim aslında. 3, 2, 1 başladı. Ya dönüyor mu? Ah. Hoppa. Hayır. Hop hop. Oo, ne ara? Evet arkadaşlar ve herhalde bu final. Evet arkadaşlar, bakalım. Hadi artık. Ah, hadi. Hadi. Lan. Neyse. Hadi hayırlısı. Belki geçeriz, belki geçemeyiz. Bu final mi? Hayır, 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 hayır. Hayır. Lan bir git.
Allah, bana gelmeyin. Aa, bu saniyeli. Hoppa. Ay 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 ay. Oh, son anda, son anda, mükemmel mükemmel mükemmel. Evet, harikayız. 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 Evet arkadaşlar. Ah, ah. Çok iyi. Pardon, çok kötü. Hoppa. Şuradan şöyle. Arkadaşlar hadi bitsin artık. 7, 6, 5, 4, hayır. 3, 2, 1. Aa, ölüyordum. Çok heyecanlı, çok iyi. 3 kişi kaldık. 3 kişiyiz. Abi çok heyecanlandım. Kim kazanacak? Koş, koş, koş. Aha, birisi düştü. Hayır. Hayır. Oh, en azından buradan başladım. Hoppa. Şöyle. Benim kazanmam lazım. <gasps> O da düştü. Hoppa. Hop. Hop. Kazanacağız. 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 Koş. Hadi bitsin. Kazanmamız lazım. Hoppa, evet. Harikayız. Harikayız. Bayağı heyecanlı. Ay! Oo! Hayatımda bu kadar heyecanlı bir round yaşamıyordum. Oh! Hayatımdaki tüm şansımı sanırım burada kullandım. Hoppa! Ve kazanıyoruz! Harika bir şekilde kazanıyoruz Arkadaşlar. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Aferin. Ve mükemmel bir şekilde kazanıyoruz. 10. Kazancımızı yakalıyoruz. Bayağı iyiydi. Hepsini kazandım. Aa, bu birinciymiş. Ben 10 kere kazanmamış mıydım? Aa, oha, bir sürü ödül geliyor. Ve işte bu arkadaşlar. Artık kral tacımız da oluyor. Ve mükemmel bir hız geldi bana. Gerçekten çok iyi. Ve evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.